Arkadaşlar tekrardan merhaba. Edebiyat videosuyla karşınızdayım ve çok güzel bir video ile karşınızdayım. Faydalı bir video olacağından eminim ve faydalı bulursunuz. Ben de sizlere bir fayda sağlamış olurum sınava giden bu yolda. Edebiyatı nasıl çalıştım? Sizlere bazı taktiklerden bahsedeceğim. Başlangıç kısmını çok uzatmayayım. Siz like atıp abone olduysanız hadi geçelim. Arkadaşlar ilk önce edebiyatta şunu bilmeniz gerekiyor ki edebiyatta döndürüp döndürüp aynı soruları soruyorlar sizlere bir kere. Yani başka bir şeyleri yok adamların, yani başka bir soracakları soru yok. Kalmadı da 50 yıldır artık kaç yıldır varsa bu sınav hep aynı soruları soruyorlar sizlere. Sizlerden ricam ilk önce çıkmış soruları çözün. Çıkmış sorularda gerçekten şimdiki 2021'de çıkacaksa olan sorular da vardır eminim. Sınav hazırlandığım zaman bile ilk önce çıkmış soruları çözdüm böyle. Faydalı da bulmuştum. Bana bayağı bir getirisi vardı. Zaten videonun da başından anlayacağınız üzere 2 ayda falan halledilecek bir ders. 2-3 ayda artık ne kadar temeliniz varsa ona göre mesela hiç bundan önce hiç edebiyat çalışmadıysanız 2 ay hiç zorlamanıza gerek yok. 3-4 ayda da halledilecek bir sınav ama birazcık bile edebiyatınız varsa 2 ayda çok rahatlıkla bitebilecek bir ders konu. Böyle bir ders arkadaşlar. Ben size şimdi nasıl çalıştım bunlardan bahsedeceğim. Şöyle başlamak istersek arkadaşlar, yazar, eseri ve işte karakterleri arkadaşlar şöyle tutuyordum. İşte karakterler ve yazar, eserler. İşte mavi ve siyah not alıyordum yine meşhur not kağıtlarım zımbaladım. Mavi ve siyah işte Ahmet Cemil ve Lamia varmış. Mürebbiye, Dehri Efendi ve Angel varmış işte Kırık Hayatlar. Ömer Behiç işte Şık, Madame Potiş, Şöhret falan bunlar varmış arkadaşlar. Bunları not alıyordum böyle. Bunlar hep gözümün önündeydi. Bunlar bana çok fazla bir fayda sağladığını söyleyebilirim. Sizler de yapın, not alın. Çünkü bazen sınavdayken karışabiliyor arkadaşlar. Yine böyle notlar almışım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de yapmışım. Divan edebiyatı ve halk edebiyatında bazen karıştırdığım kısımlar oluyordu. Yazarları karıştırıyordum. İşte Baki ile Nabi'yi karıştırabiliyordum. Bunları karıştırmamak için de karıştırılan bilgiler başlığı atarak oraya karıştırdığım bilgileri koymuşum. Tabi biliyorum ama sınav saatinde, sınav anında karıştırabiliyordum. Onun için işte yazmışım karıştırdığım şeyleri. Baki'nin Kanuni Mersiyesi'ne, işte Nabi'nin Hayriye ve Hayrabat'ını falan yazmışım böyle. Başka şeyler de var. Uzun tutmayayım. Böyle karıştırdığım bilgileri de yazıyordum. Bu Tanzimat Edebiyatı'nda da karıştırdığınız şeyler olur. Bunları da not alın. Ben yazarak öğrenince daha kolay öğrendiğimi düşünüyordum.
O yüzden arkadaşlar işte burada da arkadaşlar yine bilmediğim şeyler ama yani çok iyi bildiğim şeyleri yazmıyordum boş boşuna ama bilmediğim işte Zenanname varmış Enderunlu Fazıl'ın. İşte Kerem Kasidesi Ahmet Paşa, bunu biliyordum aslında. İşte böyle şeyleri yazmışım arkadaşlar yine. Ve arkadaşlar edebiyat kısmında yine sınavlarda çok fazla çıkan bir yer var. Bir paragraf veriyorlar artık. Yani genelde böyle oluyor. Bir paragraf veriyorlar. Paragrafın içinde bir tane yazarın özelliklerini söylüyorlar. Belki en sonlara bir iki tane eserini koyuyorlar ama genelde özelliklerini söylüyorlar. Bu özelliklerin içinde bunların artık mahlası mı diyelim, takma adları mı, işte nickname'leri mi artık yazarların isimlerini söylüyorlar. Direkt isimlerini söylemiyorlar işte, takma isimlerini falan söylüyorlar. Bunları yazıyordum işte mesela Haceli Evvel Ahmet Mithat'mış. Yine Ahmet Mithat'ın yazı makinesi var. Sezgi Şairi Asaf Halet Çelebi. İşte bunları da yazıyordum arkadaşlar. Yazarların işte takma isimlerini, mahlaslarını falan ne diyorsanız. İşte hatta bir tane yazarın bir lafı var arkadaşlar. Bunu da bilen varsa yoruma yazsın. Malumdur benim sühanım mahlas istemez diyen bir şair var. Bunu çok fazla kişi bilmiyor bu sözünü. Kim bu şair? Bunu bir yoruma yazın. Bakalım kimler biliyor. Ben biliyorum. Bir ayrıcalığı <laughs> var mı? Yok. <laughs> Sadece biliyorum. Bakalım benden başka kişi biliyor mu? <laughs> Ve arkadaşlar şu konuya gelelim. Artık yeni tarz sorularda arkadaşlar bunlara dikkat ediyorlar adamlar. Şöyle mesela şey veriyorlar, dörtlük veriyorlar, işte böyle şiirler veriyorlar arkadaşlar ve bu şiirin hangi topluluğa ait olduğunu söylemenizi istiyorlar. İşte aşağıdan bulmanızı istiyorlar. Ben bunları yine karıştırdığım için mesela en baştaki 5 hececilere aitmiş. O yüzden böyle not alıyordum. Birincisi 5 hececiler, ikincisi garip, işte böyle abuk sabuk dağılık şeyler yazıyorlarmış. İşte ikinci yeni de böyle şeyler yazıyormuş arkadaşlar. Bu şekilde yapıyordum ben yine. Bu yeni tarz sorulardan diyebiliriz. İşte hangi edebi topluluğa ait falan. Yine işinize yarayacağını düşünüyorum. Bunları da not alın yine. Çünkü karışabiliyor. Yine bu edebi toplulukların şiirlerini okurken hangi edebi topluluğa ait olduğunu bilebiliriz ama yani karışabilir yani. Böyle not almanız daha iyi olabilir. Yine yoruldum. <laughs> Ve arkadaşlar Cumhuriyet Edebiyatı'nda, işte Tanzimat Edebiyatı'nda, Divan Edebiyatı'nda da şöyle kendim hazırladığım not şeylerim oluyordu. Bu Cumhuriyet Edebiyatı mesela karıştırdığım veya Mesela deneme çözdüm. Şıkların içinde 5 tane şık var. 4'ü doğru, bir tanesi yanlış. O 4 doğruyu da bunlara geçiriyordum eğer bilmiyorsam. Yanlışı buldum. 4 doğruyu da şıklardaki bunları da geçiriyordum. Sınav zamanı da şöyle yapın arkadaşlar. Mesela çıkmış soruları çözeceksiniz ya. Çıkmış soruları çözerken o çıkmış soruların diğer şıklarına da bakın. Cevabı sadece işaretleyip geçmeyin. Diğer şıklarına bakın. Çünkü yeni gelecek sorular o şıklardan gelecek. Şıkların soruları tekrardan sizin karşınıza çıkacak kısacası. Yani şıkları da not alın. Ben buraya şıkları not alıyordum işte yani. İşte tuhaf bir kadın Leyla Erbil Cumhuriyet Edebiyatı'ndan. Bunları da not alın arkadaşlar. Bu Cumhuriyet Edebiyatı'nda işte karıştırdığım, artık bilmediğim şeyleri yazıyordum. İşte Sivas yollarında Cahit Külebi falan. Yine işinize karışık oluyordu bazen ama böyle ilerliyordum yani arkadaşlar. Bu da böyle. Yine arkadaşlar bu da böyle. Bunu göstermeyeyim. Sizin zamanınızı almayalım. Aynı şekil Cumhuriyet Edebiyatı gibi yapıyordum. Bunlar da öyle ama bunları da bir söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar önemli. Mesela 7 Meşaleci topluluğu vardı. Ben o 7 Meşaleci topluluğunu sadece bu kağıda özet geçiriyordum. Tabii ki de bu kadar kısa değil adamlar. O kadar edebiyat yapmışlar ama ben o 7 meşaleyi bu kadar küçük kağıda geçiriyordum. Bunu duvarıma asıyordum. Mesela Yaşar Nabi Nayır varmış. Vasfi Mahir Kocatürk varmış. Bunların özelliklerini yazıyordum 3-4 bir şey olarak. Mesela işte Mustafa Reşit takma adı varmış Yaşar Nabi Nayır'ın. İşte Dağların Derdi Vasfi Mahir Kocatürk'ün eseri varmış. Bunları da not alıyordum arkadaşlar böyle. Bunlar da işinize yarar böyle edebi toplulukları. Hepsini şey yapabilirsiniz. Mesela burada bir de ikinci yeniciler var. Diğerleri de var da hepsini göstermeyeyim. İkinci yeniciler de önemli. İşte Ece Ayhan, Edip Cansever, Turgut Uyar. Bunları da arkadaşlar böyle not alıyordum. Sürrealist, işte Kınar Hanım'ın Denizleri falan Ece Ayhan'ın. Böyle özelliklerini not alıyordum yani. Siz de alabilirsiniz. İşinize yarar. Arkadaşlar böyle konu çalışıyordum. Bu konuları da işte soru çözerek pekiştiriyordum. Konu çalışma tarzım bu şekildeydi genelde. Bir de eğer evde çalışan arkadaşlar YouTube'dan da izliyorlarsa, YouTube'dan yararlanıyorlarsa onlar da arkadaşlar Rüştü Hoca'yı takip edebilirler. Rüştü Hoca yine iyi olabilir onlar için. Kadir Gümüş var. Kadir Gümüş'e bakabilirler. Benim hocamdaki hoca. Edebiyat hakkında işte internetten yararlanacak arkadaşlar bu hocalardan yararlanabilir. Kaynak alacak arkadaşlarsa kesinlikle sınava girmeden önce limiti çözmeleri gerekiyor. Yani ama en temeldelerse, çok kötülerse limit bir tık zor gelebilir yani. Ama çok ince detaylara indikleri için yararlı bir kaynak. Limiti önerebilirim. Yine çok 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 daha böyle yani Yazarın artık akrabalarına kadar inen bir kitapta önereceksem ben şeyi önerebilirim. Rüştü Hoca'nın kitabını önerebilirim. Yani çok detay bir kitap. Yine zorlanmak isteyen arkadaşlar onu çözebilir. Yayın Denizi'ni çözebilirsiniz. Yayın Denizi güzel. Onun ismini çok duymuştum. Kaynaklar da bunlar arkadaşlar. İşte el kitapları oluyor. Limit'in el kitabını herkes alıyordu neredeyse. Onu alabilirsiniz. İşinize yarayacaktır. Kaynaklarını da önerdiğimize göre <laughs> videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Bu kadardı. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Buraya kadar izlemişsinizdir beni sıkılmadan. Diyeceklerim bu kadar. Abone olun. Like atın videoya. Ondan sonra saate bakın. Saati çalıştırdım arkadaşlar. <laughs> Burada çalışıyor, belki dikkat etmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.